Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün çok farklı bir yerdeyiz. Burası bir üretimhane değil. Burası bir ev. Ama nasıl bir ev? Şimdi buranın sahibi Eyüp Öz'ü tanıtıyoruz.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. İbrahim'cim sen de hoş geldin.
Hoş bulduk abicim.
Burası bizim hobi odamız.
Abi burası hobi odası değil. Burası başka bir şey abi. Başka bir boyut. Abi şuraya bakar mısın? Maşallah subhanallah.
Daha düzmedik ya.
Şöyle abi ilk baştan, ilk tanktan bir başla abi sen.
Amacım.
Ne var? Ne besliyorsun bu tankta?
L yüz kırk dörtlerim var burada.
Şöyle abi görüldüğü gibi.
Sarı ateş neonlarım var.
Sarı ateşler şurada maşallah yumurtalı bir dişi.
Koyu yavrularım var. Küçük onlar daha küçük küçük.
Onlar da şurada. Küçük küçük.
Hı hı.
Evet abi.
Moslarımızı sağ olsun arkadaşlar tele sardılar, taşa sardılar.
Güzel duruyor onlar da maşallah.
Sen ve Murat arkadaşımız. Şunları da hediye getirmişti. Süslüleri.
Maşallah bayağı güzeller abi.
Bir alt akvaryuma geçelim. Burada erkeğimiz küpte yumurtalarımızı yerliyor.
Şurada abi görüldüğü gibi.
Hı hı. Dişimiz orada.
E, Lepistesler abi.
Burada Tigrent var. Tigrentler bunlar.
Maşallah onlar da gayet güzel, sağlıklı.
Mavi melek karideslerimiz var.
Şöyle görüldüğü gibi.
Kumumuz yok. Bunlarda ben kum koymuyorum. Tilki kuyruğu koyuyorum genelde yavrular için.
Hmm, saklanma alanı abi. Maşallah karidesler de.
Hı hı.
Bir alt tanka geçelim abi.
Orada.
<clears throat>
L yüz kırk dört takımımız var orada da. O da yumurta yerliyor şu an. Kendisi biraz alttan göster.
Küpte zaten erkek. Şöyle. Maşallah subhanallah.
Hı hı. Orada da mavi melek karideslerimiz var.
Şu vatoz, cüce vatoz değil mi abi?
Singapur tül.
Singapur. Tül. Burada da karidesler var. Şöyle görüldüğü gibi mosların üzerinde.
Hı hı. Mavi meleklerimiz var. Yan akvaryumlara geçelim.
Başka abi bu boş zaten.
Evet, onlara balıklar gelecek. Orada pandalarımız var.
Şöyle görüldüğü gibi maşallah subhanallah.
Pandalarımız formda. Orada eee vatos yavrularımız, kiraz karideslerimiz,
Şöyle karidesler şöyle.
senin hediye getirdiğin sahiler.
<laughs> Aynen bunlar benim hediye getirdiklerim.
Katillerimiz orada bayağı bir sirkülasyon var.
Maşallah subhanallah.
Bak o diplere küpü şeyin diplerini çek. Piponun bak orada küçük küçük.
Hmm, bayağı abi aşiret gibiler maşallah.
E onlar kendi aşireti.
Şurada da. Burası bir karışık bir görsel olmuş abi.
Hı hı.
Bayağı da güzel olmuş.
Ne yapalım yapıyoruz ufak ufak. Yanda ithal akvaryumumuz var. Onu da sana Hediye ettik mi diyeyim, sahiplendirdik mi diyeyim, ne diyeyim bilemedim.
Abi bu Bunu biz seninle sonra konuşuruz abi. Buna güzel bir projem var benim.
Tamam.
Neyse abi bu büyük tanka geçelim. Maşallah.
Orada koyumuz var, koyularımızda. Dişimizi çek, dişimizi görsünler.
Maşallah. Hepsi dolu dolu abi. Rengarenk. Şu erkeğin güzelliğine bakar mısın?
<clears throat> Şu dişimizi çek.
Bu arada ayrıyeten sen sahiplendiriyorsun herhalde abi bunları.
Evet, bunları sahiplendiriyoruz. İsteyene göndeririz, veririz.
Hmm.
Sorun değil. Orada vatos yavrularımdan karideslerim de var.
Maşallah karidesler de şöyle görüldüğü gibi. Abi bun, bunlar ne böyle ya? Maşallah abi bunlar.
Bunlar su marulu. Avucuna al da direkt göster ya, öyle büyük.
Maşallah. Şöyle.
Alttan da formu çok iyi.
Hmm, maşallah. Bak yan, yandan uzuyor abi, baksana şöyle.
Onlar da sağ olsun bir yerden. Hı hı. Suyun altında da göster onu. O tam saklanmak için ya. Lepisesler için.
Aynen abi şöyle. Öbek öbek. Bayağı bir sarkmış aşağıya. Zaten lepistes otu.
Hı hı. Kökümüz.
Hmm, maşallah.
Olmazsa olmazımız.
Şunlar da zaten midye, canlı midye.
Evet. O vatos yavrularımızın işte orada boylandırma yapıyorum orada ben.
Evet abi şu.
Bu akvaryumum boş. Bu akvaryuma yarın Anubias'ından Amazonlarım gelecek. Oraya ekleme yapacağım.
Şu neydi abi, bu camcıva toz diyorlar. Bir Leoparo toz.
Leopar vatos.
Bunlar bir fark.
Onlar üremezler. Onların üremeleri için havuzlarda, kumda, toprakta olur. Toprağın içine girerek binlerce yavru atarlar. Ama bunun evde, pet shop'ta ya da üretimhanede üretilmez.
Zor abi, doğal ortamında.
Doğal ortamda çamurlu girdaplarda üretiyorlar.
Evet abi şimdi buraya gelelim abi.
Buralar da boş. Oralara ben farklı çeşitler albino koi.
Üç gözlü zaten burası şöyle görüldüğü gibi.
Evet, oraya farklı çeşitler gelecek.
Şurada zaten karides atmışsın abi karışık.
Karides attım ben oraya öyle. Canım sıkıldıkça bir şeyler yapıyorum.
Maşallah. <laughs> Alt tank.
Burayı da kurdum. Sağ olsun bir arkadaşım bana pingu verdi. Şimdi pinguları aşıladım.
Şu maşallah kovada zaten.
Pinguları nasıl aşıladım? Öpücüğümü buraya yapıştırdım. Buradan suyu damlama sistemiyle bu şekilde damla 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 böyle on beş dakika, evet.
Zaten üst şeyde ayarı var abi zaten.
Damlayı kendine göre ayarlayacaksın. Genelde bu şekilde hızlı damlalardan daha mantıklı olur. Çünkü balığın konuya ya da akvaryuma adapte olması lazım. Daha önce poşeti de getirip suyun üstüne koyup ısıyı dengelememiz lazım.
Evet. Alıştırıyorsun suyu. Evet.
Daha sonra suya alıştırmamız lazım. O yüzden Akvaryuma alışsınlar, suya alışsınlar, bakteri çakışması, beyaz benek, mantar olmasınlar. Balıklarımız hasta olmasın. Hasta olursa iyileştirmeyelim. Önemli olan balığı iyileştirmek değil, hasta etmemek. Hasta olan balık gerçekten zor.
Aynen abi.
Çok zor.
Şöyle abi direkt.
Şu şekil.
Maşallah renkleri de çok güzel abi.
Hı hı. Renkleri güzel, akvaryumları güzel.
Bu arada bunlar buraya baya güzel yakıştı.
Dur ben şimdi ışığın modunu da değiştirdim mi? Sen o zaman gör.
Daha güzel olacak. Son erkeğimizi de ekledik. Şöyle gördüğünüz gibi.
Böyle çok gözüktü mü ya?
Abi bir şey değil mi?
Hiç mi gözükmedi?
Hiç gözükmedi. Bu ışık olmadı bunlara. <laughs>
Ya pingu'yu, alttaki pingu'yu göster bir. Rengi oturmadı mı?
Vallahi erkekler hep arkaya kaçtı.
Vatoslar gözüküyor da.
Şöyle erkeğimiz şurada görüldüğü gibi. Maşallah. Bu genç erkeğimiz.
Zamanla hepsi olur ya. Daha yeni başladık ya. Bu ay başladım ben balıkçılığa.
<laughs> Yeme ben abi. Abi sen bu üç gözlüğe ne yapmayı düşünüyorsun? Vatoz mu yoksa lepistes mi? Ya da ikisi de mi?
Onları lepistesler gelecek.
Ha.
Dışarıdan. Onları ayarlamam lazım. Bizim üretimhanelerden geliyor zaten balıklar.
Hmm, zaten abi aynen.
Albino koi falan gelecek. Kaliteli balık gelecek. Çünkü şehir dışından balık gelince biraz farklı yerlerden gelince sıkıntı oluyor. Albino koi de Antep'te yokmuş. Biz de getirelim.
Aynen.
Görelim bakalım.
Zaten dediğim gibi yani üretimhanede gördüğünüz vesaire vatoz olsun, lepistes olsun her ile sorunsuz gönderim sağlıyoruz. Zaten ekstradan Ayhan amca yan tarafı yaptırdıktan sonra eee ayrıyeten bir bayağı bir yüz elli yüz çift falan vatoz gelecek zaten. Lepistes gelecek, özel tür vesaire falan. Ondan sonra oranın düzeni tam oturduktan sonra kendisi yani gönderim vesaire falan her şeyde yardımcı olur. Zaten Eyüp abi ilgilenecek, ilgilenecek. O videonun altına zaten Eyüp abinin numarasını ekledim. Bu videonun altına da ekleyeceğim. Yani buradan olur, üretimhaneden olur, beğendiğiniz balık vesaire bir şey olursa gönderimi Eyüp abi sağlayacak, değil mi abi?
Anubias ve Amazon da gelecek. Gelince ben onların fotoğrafını özellikle senin paylaşman için video atacağım. Daha önce de söylediğim gibi bizde balık konusunda hiçbir sorun olmaz.
Biz bak buradaki ben akvaryumların suyu aynı olmasına rağmen metilen mavisi kullanıyorum burada. Niye? Filede gel göster burayı mesela, ben fileleri her akvaryuma kullandıktan sonra böyle metilen mavisine akvaryum yaptım. Sırf metilen mavisi için ha.
Evet abi bak.
Neden? Çünkü bakteri geçişi olmasın diye.
Aynen öyle. <coughs> Evet.
Şöyle çek.
Şöyle bir baştan.
Şu er, genç erkeğimizi de çek. Yakınlaştır.
Maşallah, subhanallah.
İbo bunun, bu daha bir böyle bıyığı güzel, genç.
Maşallah.
Şu öbür akvaryumdaki erkeğimizi de çek bakalım görsünler de.
Maşallah. Görsel vesaire falan çok güzel.
Böyle daha sonra ben beyaz benek, mantar e, ya da istediğiniz, sormak istediğiniz bir konu olduğunda aşılamaymış falan. Bunlarla ilgili video çekelim İbrahim'ciğim. En azından insanları duyarlı ya da bilgili bir hale getirelim.
Abi bak zaten e, ben bu işte profesyonelim vesaire falan kesinlikle demiyorum abi yani.
Tabii ki.
Her, her şeyden aslında bak öğrene öğrene, izleyerek vesaire falan yani. Herkes yani annesinin karnında direkt balıkçı olarak doğmuyor.
Tabii canım, biz de bilmiyorduk, biz de öğrendik.
Aynen.
Şimdi şöyle söyleyeyim, bazı şeyleri bilgi, bazıları video, bazıları da mantık. Şöyle söyleyeyim, şu an kışa giriyoruz. Isıtıcılarınızı takın ama takmadan önce ilk önce ışı, ısıtıcınızı akvaryuma koyun. Akvaryum suyu mesela şu an yirmi iki. yirmi iki ayarlayın. Sonra yirmi dörde çıkartın, sonra yirmi altıya getirin. Bir anda atı ısıtıcı yirmi altıya getirirsen ısıtıcı bir su alır, ikincisi patlayabilir.
Alıştıra alıştıra. Aynen.
Üçüncüsü bir anda ısınan bir suda balık beyaz benek ya da mantar atar ya da kuyruk kısar. Bu hatayı yapan çoğu arkadaşım oluyor. Yapmasın. Elyaf değiştirirken bu samplı bir akvaryum.
Şöyle zaten.
Şöyle göstereyim. Bu sampın sadece üst kısmı temizlenir. Komple temizlenmez. Komple temizleyen arkadaşlar oluyormuş. Bakteri kültürünü öldürüyorsun. Nitrat patlamasına yol açıyorsun. Bu sefer balıkların ölüyor. Öldürmeyin balıklarınızı. Mantıklı hareket edelim. Ee, ışıklarımıza balık eklediğimiz gün ışık, yem kesinlikle vermeyelim. Şehir dışından gelen balıklarımıza kesinlikle yemek vermeyelim. Çünkü şehir dışından yollayan arkadaşların da mantığı şu. Mesela bize gelen balık bir gün aç bırakılıp gelir. Çünkü niye poşette dışkılarsa nitrat patlamasına balık ölür diye.
Evet.
O yüzden alışveriş yaptığınız insanlara da dikkat edelim.
Balıklara da dikkat edelim. Biz genelde o şekilde yapıyoruz.
Bak abi özür diliyorum.
Doğru olan da o.
Sözünü balla kesiyorum. Bir ara bak ben bu işte yani yeni balık beslemeye başladığımda özel tür lepistes aldım.
Hı hı.
Ee, adam yani e, örneğin İstanbul'da yaşıyor. Adam üre, üretimhaneci yani. Adam üretim satıyor. Ben gördüm. Adam bana görselini attı ama bana görseldeki balıkla gelen balık çok farklıydı. Yani bak burada bak balık belli ya, bak görseli burada ya. Aa, nerede diyelim ha. Tiger'lar bir şeyler. Ee, neydi abi?
Tigres.
Tigrentler. Bak nasıl renkleri çok güzel ya.
Abi pandaları çek, pandalarımızın kuyruklarını çek.
Görseli vesaire falan çok güzel. Pandalar ya örnek bakın. Ya balık burada ya kendini belli ediyor. Ben buradayım diyor yani. Ama adamlar başka sahte bir balığı gösterip gelen bir balık çok farklı.
Getir koyuları göster, koyuların canlılığını, büyüklüğünü, renklerini.
Yani
Ben getirdim, Lepros'u getirdim, gittiler.
iyi araştırın.
Bitti.
Aynen abi.
Bitti, hiç kimseden şikayet ama hiç kimse, herkes daha istiyor ama işte yok.
Gelecek abi, daha gelecek.
İnşallah.
Daha maşallah yeni dizmişsin burayı.
En yeni valla bir ayın içinde bir, bir şey oldu ama.
<laughs> Güzel dizmişsin abi gerçekten.
Bir sonraki videoda dediğim gibi yorum yapın, beğenin ama sorun.
Abone olmayı unutmayın.
Soruları sorun. Vatos'la, Lepistes'te. Ben çikletten anlamam açıkçası.
<laughs> Ciklet soran da var.
Karides'i söylerim, çiklet ben branşım değil. Onu başka büyüklerimize sormak lazım. Ama Vatos, Lepistes, karides sorabiliriz. Ya da canlı doğuran sorabiliriz. Dişimiz de sana doğru geldi. İbo sana mı yaklaşmak istedi, ben anlamadım.
Şöyle. O da kamerada ön planda çıkmak istiyor herhalde abi, baksana maşallah.
Hı hı.
Evet. Bugünkü videomuz böyleydi arkadaşlar. Videolara like atmayı, kanala abone olmayı, yorumlarınızı esirgemeyi kesinlikle unutmayın. Yani biz burada sizler için emek veriyorum. Veriyoruz da hatta. Bazı insanlar var sadece kendi evinden çekiyor. Ben ama bilgili insanlarla gidip danışıyorum. Onların evinde, üretimhanesinde onlarla video çekiyorum. Zaten full yani bizden bilgili insanların yanına giderek yani akvaryumlarını, ondan sonra evlerinde böyle kendilerine hobi gibi vesaire gördünüz yani Eyüp abinin yaptığı tarz videolar çekeceğim yani çekmeye de devam edeceğim. Uzatmaya da hiç gerek yok. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı, videoyu like atmayı, yorumlarınızı esirgemeyin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.